Yerde su kaynağı varsa önce vatandaşım çimecek diyor yasa. Ha öyle diyor. Ondan sonra diyor bitkiyi sulayabilirim. Vatandaşım çimecek, vatandaşım evini temizleyecek, yemeğini yapacak, suyunu içecek. Sonra diyor bitkiler su içecek.
Bahçeler kurumaya terk edilmiş durumda.
Anladım.
Durum bundan ibaret.
Yani siz de yani bahçeciler de haklı. Ama önce vatandaş. Biz elimizden geleni yapıyoruz zaten. Yapacağız yani arkadaşlar.
Bahçecilerin bahçesinin her bahçenin başında bir kuyu var, su çıkar. Nerede bahçeler?
Bırak bacım konuşsun ya. Bak her bahçenin başında su var diyor. Şey var, kuyu var. Su.
Karıştıracağız bilmiyorum ki ya.
Diyor ki Vedat bu gelmen hayırlara vesile oldu inşallah diyor.
İnşallah başkanım, inşallah.
Bu iş çözülecek. Bir alkış yapın da more. İlgilenmeler lazım, ilgilenmeler lazım. Su en büyük. Şimdi mesai saati ben telefonumu açamıyorum. Özel kaleme yönlendiriyorum. Onlar not alıp dönmem gerekene dönüyorum. Şimdi ben açıyorum. Yani insanlar bayram kutlamaya arıyor. Arıyor, bayramın kutlu olsun başkanım, teşekkür ederim. Ben diyor vallahi kadın. İşte ben diyor günlerden falanca yerden Ayşe, Fatma. Vallahi diyor 3 gündür su yok. Şöyle lan insan içi acıyor yani. Kadıncağız bu kadar feryat ediyorsa, başkanın telefonuna bir yerden buluyor, ulaşıyor ve arıyorsa bu feryadın bir anlamı var. Haydi ben hemen arıyorum MESKİ, ya arkadaş kaç yere su gönderdim. Köye su gönderdim. Ya dedim hemen bir aracöz götürsün. Gülnar'da, Silifke'de. Bu bayram bu anlamda aslında çok şükür, çok şükür çok büyük bir kriz yaşamadık. Yani çok yoğun yerlerde. Ben dün Çamlıyayla'daydım. Hiçbir sorun yok. Oranın 14 mahallesi var. Çok geniştir. Şu anda 150 bin kişi var orada. Vallahi bir kişi bana şikayette bulunmadı. Ayvagediği'ndeydim daha önceki gün. Gözne'deydim. Bekiralanı, Kepirli, ne o Soğucak. Hep oraları gezdim. Allah sizi inandırsın bir kişiden şikayet almadım. Daha çok böyle dağ yamaçlarında, kuytuda kalmış bölgelerde, köylerde, dağınık evlerin olduğu yerlerde var. Onları da bir şekilde zaten bu kalan sürede de bu yaz kolay geçmeyecek, öyle anlaşıldı. Ama en fazla su kullanılan dönem bu dönem, bayram dönemi. Herkesin çoluğu çocuğu geldi, torunu geldi. Her yerden misafiri geldi.
Başkanım, Meskinin her yerde yedek kuyusu var.
Onun da etkisi.
Her yerde yedek kuyusu var. Dağlık köyünde yok.
Karalı
Yeni kaynak bulmamız lazım. Yeni sondaj yapmamız lazım. Tamam, yapacağız. Su böyle. Yolda problem var mı? Yasalara uygun hareket etmemiz lazım. Bir bölgede su kaynağı varsa, bir dakika dur. Bir yerde su kaynağı varsa önce vatandaşım çimecek diyor yasa. Ha öyle diyor. Ondan sonra diyor bitkiyi sulayabilirim. Vatandaşım çimecek, vatandaşım evini temizleyecek, yemeğini yapacak, suyunu içecek. Sonra diyor bitkiler su içecek. Onu da bilmenizi istiyorum. Çözelim. Ne gerekiyorsa yapalım. Tamam.
Sayın Başkanım.
Tamam.
Şeref duyuyorum. Yalanı dolanı olmaz. Adamın suratına çarpar lafı, doğruysa doğru, eğriyse eğri der. Yok o benim partiliydi, o benim huydu, buydu demez. Onun için böyle bir kaliteli liderimiz olduğu için hep beraber duyan duymayana haber gönderecek. Etrafında birleşeceğiz. Önce burada bir anlaşacağız. Şimdi arkadaşlar, yıllardır öte yanlara obanın adamına oy verdiniz, gittiniz geldi. Bu el iş işte ayağınıza kadar gelen bir büyükşehir belediye başkanı. Daha bunun ötesi berisi konuşulur mu? O zaman bize düşen ne? Öte köyden, beri köyden herkese haber göndereceğiz. Adamımızı bulduk. Biz ondan vazgeçmiyoruz diyeceğiz. Tamam mı? Hadi alkış böyle mu ya? Onun için sizin Kurban Bayramınızı mübarek ediyorum. Emrinizde olduğumuzu Gülcan bacımla Sayın Vekilim zaten ileminli sizden. Siz 1-0 galipsiniz zaten o yandan. Onun için emrinizdeyiz, yanınızdayız. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı bayramlar.
Destek, verdiğiniz oylarla bizler milletvekili seçildik, parlamentoya gittik. Sizleri orada Gülcan Kış olarak temsil etmekten büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Kadınlarımızın, gençlerimizin, çiftçimizin, işçimizin mutlak surette orada temsilcisi olacağım. Bunu sizleri ziyaretimde her zaman sohbetini yaptık, konuştuk. Bir de partim adına teşekkür etmek istiyorum. Çünkü partimi İlemin'de oy oranını arttırarak, çok büyük etki sağlayarak Mersin'de birinci parti yaptınız. Başkanım, partim adına da İleminli hemşerilerime teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Benim sizden tabii ki beklentim bir hemşeriniz olarak 2024'te yerel seçimler geliyor. Elbette ki Vahap Başkanımız tekrar aday olacak. Ben inanıyorum ki sizlerin takdirleriyle Vahap Başkanımız tekrardan belediye başkanımız olacak ve hizmetlerini devam ettirecek. Bu vesileyle de ben her birinizin bayramını ayrı ayrı tekrardan kutluyorum. Çünkü öncesinden de başkanım bir kutlamamız olmuştu. Nice güzel bayramlarda başkanlarımızla ve vekillerimizle sizleri ziyaret etmek ve sizlerle buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kal diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Teşekkür.
Hakikaten böyle. Bir belediye başkanının parayla pulla işi yoksa, çünkü belediyeler bu anlamda sıkıntılı yerler. Bir vatandaşının hayır duası, bir de seçimde vatandaşının desteğiyle enerji toplar.